Çok değişik bir zamanda yaşıyoruz. Savaşlar, depremler, virüsler. Kim bilebilirdi ki uzak coğrafyalarda diye ciddiye almadığımız ölümler bir gün gelip bizi de bulacak. Selamlar, ben Erva. Güney Kore'de Incheon şehrinde Inha Üniversitesi'nde Mevlana Değişim öğrencisiyim. Bu videoda sizlere Güney Kore'de koronavirüsü sürecini nasıl geçirdiğimizden bahsetmek istiyorum. Videonun akışı şu şekilde olacak. En başta kronolojik şekilde Güney Kore'de sürecin nasıl ilerlediğini anlatacağım. Daha sonra Güney Kore'deki ve Türkiye'deki rakamların küçük bir karşılaştırmasını yapacağım. Ardından burada, yani Güney Kore'de alınan önlemlerden bahsedeceğim. Ve son olarak da eklemek istediğim bazı şeyler olacak. Kronolojik olarak sürecin nasıl ilerlediğinden bahsetmek gerekirse, Güney Kore'de ilk koronavirüs vakasına yirmi Ocak tarihinde rastlandı. on yedi Şubat'ta ben buraya gelmek için vizemi aldım. Ben vizemi aldığımda Güney Kore'de sadece otuz koronavirüs vakası vardı. Açıkçası Çin'e jeolojik olarak bu kadar yakın ve Çin'den çok fazla turist çeken bir ülke için bu vaka sayısı çok azdı. Aynı tarihte, yani on yedi Şubat'ta Çin'deki vaka sayısı yetmiş iki bindi. Bugün ise, yani yirmi beş Mart tarihi itibariyle Çin'deki vaka sayısı seksen iki bin. Yani on yedi Şubat'tan yirmi beş Mart'a kadar yaklaşık bir ay bir haftalık süreçte Çin'de vaka artışı sadece ve sadece on bin. on sekiz Şubat'ta tarihin akışını değiştiren bir olay yaşandı ve otuz birinci vaka gerçekleşti. otuz birinci vaka Güney Kore'nin Daegu şehrinde altmış bir yaşındaki bir kadında. Bu kadın buradaki en büyük kiliselerden biri olan Shincheonji Kilisesi'nin mensubuydu. Şans eseri geçirdiği araba kazası sonucu hastaneye kaldırıldı ve doktorlar kadının bazı koronavirüs belirtilerine sahip olduğunu fark ettiler. Kadına koronavirüs testi almasını tavsiye etseler de kadın almayı reddetti. Hatta bazılarına göre hastaneden kaçtı ve normal yaşamına devam etti. Düğüne gitti, kiliseye gitti, markete gitti ve yaşadığı şehirde tam tamına bin iki yüz kişiye bu hastalığı bulaştırdı. Olayların seyri tamamen bu otuz birinci vakadan sonra değişmeye başladı. on sekiz Şubat'ta sadece otuz bir vaka varken yirmi Şubat'ta vaka sayısı yüz ona yükseldi. yirmi dört Şubat'ta sekiz yüz otuz üç, yirmi beş Şubat'ta, yani benim buraya uçuşumun olduğu gün ise dokuz yüz yetmiş yedi vakaya rastlandı. yirmi yedi Şubat önemli bir gün çünkü tarihte ilk kez bir ülkedeki günlük koronavirüsü artış sayısı Çin'den daha fazlaydı. yirmi yedi Şubat'ta Güney Kore'de beş yüz beş vakaya rastlanmışken Çin'de sadece üç yüz yirmi yedi yeni vakaya rastlanmıştı. yirmi dokuz Şubat'ta sekiz yüz on üç yeni vaka ve toplamda üç bin altı yüz seksen beş vaka, üç Mart'ta sekiz yüz elli bir yeni vaka ve toplamda beş bin yüz seksen altı vakaya rastlandı. Güney Kore'de bugün itibariyle, yani yirmi beş Mart itibariyle toplamda dokuz bin yüz otuz yedi koronavirüsü vakası bulunmakta. Dünden beri vaka artışı sayısı yüz. Bu görmüş olduğunuz grafikte Güney Kore'nin toplam koronavirüsü sayısını göstermekte.
Virüsün çıktığı ilk ülke olduğu için burada Çin'e de özel bir parantez açmak gerektiğini düşünüyorum. Bugün Çin'deki toplam koronavirüs vaka sayısı seksen bir bin iki yüz on sekiz. Dünden beri vaka artışı ise sadece ve sadece doksan üç. Bu görmüş olduğunuz grafik de Çin'in toplam koronavirüsü vaka sayısını göstermekte. Bugün yirmi beş Mart itibariyle ülkemizdeki toplam koronavirüs sayısı ise bin sekiz yüz yetmiş iki. Dünden beri vaka artışı sayısı üç yüz kırk üç. Bu görmüş olduğunuz grafikte Türkiye'nin toplam koronavirüsü vaka sayısını göstermekte. Türkiye şu an Güney Kore'nin ve Çin'in ilerisinde mi gerisinde mi diye anlamak istersek bu üç grafiği birleştirebiliriz. Görmüş olduğunuz Türkiye grafiğindeki eğrinin galaksili kalemle üstünden geçiyorum. Daha sonra üstünden geçtiğim bu eğriyi kopyalayıp Güney Kore eğrisinin üstüne yapıştırıyorum. Ancak Güney Kore eğrisi yirmi iki Ocak'tan yirmi iki Mart'a kadar yani yaklaşık iki aylık bir süreyi kapsarken Türkiye eğrisi sadece ve sadece on beş günlük. O yüzden eğriyi on beş güne sıkıştırıyorum. Bu da Ocak yirmi ikiden yedi Şubat'a kadar olan süreyi kapsıyor. Bu grafiğe Çin'i de koymak istersem yine Çin'in eğrisinin üstünden bu sefer beyaz bir kalemle geçiyorum. Üstünden geçtiğim eğriyi kopyalayıp Güney Kore grafiğine yapıştırıyorum. Çin ve Güney Kore'deki vakaların çıkış zamanları neredeyse aynı. Ancak Güney Kore grafiğindeki en üst nokta on bin. O yüzden Çin'in hangi tarihte on bin vakaya ulaştığını anlamak için tekrar Çin grafiğine bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Çin on bin vakaya yaklaşık olarak altı Şubat'ta ulaşmış. Bu yüzden buradaki on bin sayısını altı Şubat'a gelecek şekilde bu grafiği sıkıştırıyorum. Bu son grafikte de görmüş olacağınız gibi Türkiye, Güney Kore'nin gerisinde, Çin'in ise ilerisinde. Ancak Çin'i Türkiye ve Güney Kore ile karşılaştırmak pek de adil olmaz. Çünkü Çin'in nüfusu yaklaşık olarak bir nokta dört milyar iken Türkiye'nin nüfusu seksen milyon, Güney Kore'nin nüfusu ise sadece elli milyon. Peki Türkiye ve Güney Kore Çin kadar büyük olsaydı vaka sayısı o zaman kaç olurdu? Bunu anlamak için de şöyle basit bir matematik yapacağız. Çin'de ilk on beş günde yaklaşık olarak otuz dört bin yüz vaka var. Çin'in nüfusu Türkiye'nin nüfusunun yaklaşık olarak on yedi buçuk katı. Bugün itibariyle bin sekiz yüz yetmiş iki vakamız var. Eğer on yedi buçuk kat daha fazla nüfusumuz olsaydı bin sekiz yüz yetmiş ikiyi on yedi buçukla çarpmamız gerekecekti ve elde ettiğimiz sonuç otuz iki bin yedi yüz altmış. Aynı şeyi Güney Kore için de yapabiliriz. Güney Kore'de ilk on beş günde sadece ve sadece yirmi dört vaka var. Çin'in nüfusunun büyüklüğü ise Güney Kore'nin nüfusunun büyüklüğünün yaklaşık olarak yirmi sekiz katı. Bu yüzden yirmi dördü de yirmi sekizle çarptığımızda elde ettiğimiz sonuç sadece ve sadece altı yüz yetmiş iki. Yani bu üç ülkenin nüfus sayılarının eşit olduğunu düşünürsek Türkiye ve Çin'in vaka sayıları neredeyse başa başken Güney Kore'nin vaka artışı sayısı bu iki ülkeye göre çok daha düşük.
Burada vaka sayılarından ziyade ölüm oranlarına da bakmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Bugün Güney Kore'de dokuz bin yüz otuz yedi vaka var ve yüz yirmi altı ölüm var. Bu da ölüm oranının yüzde bir nokta otuz sekiz olduğunu gösteriyor. Bu arada bu veriler Johns Hopkins Coronavirus Research Center yani Johns Hopkins Coronavirus Araştırma Merkezi'nden alındı. Çin'e baktığımızda bugün itibariyle toplamda seksen bir bin iki yüz on sekiz vaka var. Ölüm sayısı ise üç bin iki yüz doksan bir. Bu da ölüm oranının yüzde dört nokta sıfır beş olduğunu gösteriyor. Bugün Türkiye'ye baktığımızda ise toplam vaka sayısı bin sekiz yüz yetmiş iki. Ölen kırk dört vatandaşımız var. Bu da ölüm oranının yüzde iki nokta otuz beş olduğunu gösteriyor. Yani ölüm oranlarına baktığımızda Türkiye Güney Kore'nin gerisindeyken Çin'den daha ileride. Peki Güney Kore bu süreci neredeyse atlatmayı nasıl başardı? Birçok gazetede, blogda, videoda da göreceğiniz gibi Güney Kore'nin bu kadar başarılı olmasının sırlarından biri olarak yaptığı test miktarı gösteriliyor. Bugün itibariyle Güney Kore'de üç yüz kırk sekiz bin beş yüz kırk iki kişiye test yapıldı. Türkiye'de ise bugün itibariyle yapılan toplam test sayısı yirmi yedi bin dokuz yüz altmış dokuz. Bu veri Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Twitter hesabından alındı. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye ve Güney Kore'nin yaptığı test sayısı arasında büyük bir fark var. Ancak bu iki sayıyı karşılaştırmak çok da adil olmaz. Çünkü Güney Kore bu virüsle yaklaşık olarak iki aydır baş ederken Türkiye mücadeleye sadece iki hafta önce başladı. Peki Güney Kore ilk iki haftasında toplamda kaç test yapmıştı? Güney Kore ilk iki haftada sadece ve sadece bin yüz otuz test yapmıştı. Bu veriyi Korea Centers for Disease Control and Prevention yani Kore Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerinden aldık. Bu merkez Kore'deki bulaşıcı hastalıklar, kronik hastalıklar ya da nadir hastalıklar üstüne araştırma yapan Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Açıkçası en başta bu sayıyı gördüğümde ben de inanamadım. Yanlış baktığımı düşündüm. Doğru mu baktım, yanlış mı baktım anlamak için bir de bugün yayınlanan rapora baktım. Görmüş olduğunuz gibi bugün yayınlanan raporda toplam test sayısının üç yüz kırk sekiz bin beş yüz seksen iki olduğu söyleniyor. Yani bu gösteriyor ki hakikaten Güney Kore'de ilk on beş günde sadece bin yüz otuz test yapılmış. Ama aynı zamanda test sayısının aritmetik bir şekilde artmadığını görüyoruz. İlk on beş günde sadece bin yüz otuz test yapılırken dört on beş günde bu sayı neredeyse üç yüz elli bine çıkartılmış. Şu anki durumuna baktığımızda Türkiye, Güney Kore'nin ilk on beş günkü test sayısının çok daha önünde. Ama bu bizim mücadelemizin ikinci ayının sonunda Güney Kore'den daha fazla test yapmış olacağımızı göstermiyor. Bunu bize sadece ve sadece zaman gösterecek.
Güney Kore'nin bu mücadelede bu kadar başarılı olmasının başka bir sebebi olarak da insanların dışarıya çıkmaması gösteriliyor. İnsanlar hakikaten dışarı çıkmadı mı? Ya da devlet insanların dışarı çıkmasın diye ne tarz önlemler aldı? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle burada insanların dışarı çıkmasın diye devlet tarafından birçok önlem alındı. Ama hiçbir zaman sokağa çıkma yasağı ya da karantina bölgesi ilan edilmedi. Alınan önlemlerden bir tanesi de okulların geç açılmasıydı. yirmi dört Şubat'ta bana buradaki okulumdan okulların iki hafta geç açılacağına dair bir mail geldi. Bu mail geldiğinde, yani yirmi dört Şubat tarihinde Güney Kore'deki toplam vaka sayısı sekiz yüz otuz üçtü. Türkiye'de ise okullar on altı Mart'ta tatil edildi. Okulların on altı Mart'ta tatil edildiği on üç Mart tarihinde anons edildi. on üç Mart'ta ise Türkiye'deki vaka sayısı sadece ve sadece iki idi. Bu da yine bizde okulların kapanmasının Güney Kore'den daha geç olmadığını göstermekte. Ancak Güney Kore'de şöyle bir fark vardı. Güney Kore'de okullar tatil edildiğinde öğrenciler zaten sömestr tatilindeydi. Yani hiç kimse yurdundan, üniversitesinden evine geri dönmek zorunda kalmadı. Herkes olduğu yerde durmaya devam etti. Bizde ise öğrenciler okullara virüs dolayısıyla ara verildiğini öğrendiklerinde evlerine gitmek için otogarlara akın ettiler. Bu da müthiş bir öğrenci hareketliliği oluşturdu. Peki Güney Kore'de sokaklarda insan var mı ya da hakikaten sokaklarda hiç kimse yok mu? Açıkçası ben buraya geldiğimden beri sokakları tamamen boş hiç görmedim. Sokakta her zaman insanlar var ama az sayıda insan var ve olan insanlar da her zaman maskelerini takıyorlar. Tabii siz benim sözüme inanmak zorunda olmadığınız için buraya geldiğimden beri vlogladığım videolardan derlediğim sokakların en çok gözüktüğü görüntüleri şimdi size göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz görüntü yirmi altı Şubat tarihinde kampüste çekilmiş bir görüntü. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç insan yok. Bu görmüş olduğunuz görüntü ise iki Mart'ta Güney Kore'nin en çok turist çeken yerlerinden biri olan Myeongdong'da çekilmiş bir video. Gördüğünüz gibi çok az insan var. Bu görmüş olduğunuz görüntü ise beş Mart'ta okulun arka caddesinde çekilmiş bir görüntü. Gördüğünüz gibi insanlar var ama hepsinin maskeleri var. Bu görmüş olduğunuz görüntü yirmi bir Mart'ta, yani geçtiğimiz pazar günü Han Nehri kenarında çekilmiş bir video. Gördüğünüz gibi yine birçok insan var ama eminim normalde çok çok daha fazla insan oluyordur. Bu durum Güney Kore'nin bir şehrinde oldukça farklıydı ve bu şehir de Daegu. Daegu şehri otuz birinci vakanın memleketi. Bu şehirde toplam vaka sayısının yaklaşık olarak yüzde yetmişi yaşıyor. Görmüş olduğunuz görüntüler de Daegu şehrinden. Gördüğünüz gibi metro istasyonlarında ya da caddelerde neredeyse hiç insan yok. Güney Kore'nin bizden farklı yaptığı bir diğer şey de buydu.
Baştan beri vakaların hangi şehirlerden olduğunu halka açıkladılar. Güney Kore'de yaşanan vakaların yüzde yetmişini Daegu şehrindeki vakalar oluşturduğu için diğer şehirlerde yaşayan insanlar yaşamlarını önlem alarak ve daha stressiz bir şekilde devam ettiler. Bizde vakaların şehir şehir açıklanmamasının sebebi olarak İtalya gösteriliyor. İtalya'da hangi vakanın hangi şehirde olduğu açıklandıktan sonra insanlar diğer bölgelere göç etmeye başladıkları için Türkiye'de de böyle bir olası durumdan korkuluyor. Ancak Güney Kore'de bu gerçekleşmedi. Güney Kore sosyolojik olarak İtalya'dan çok daha farklı olduğu için, birincisi buradaki insanlar işlerine ve okullarına çok bağlı oldukları için hiç kimse şehrinde virüs yoğunluklu olduğu için şehrini terk etmedi. Açıkçası bizde de durumun İtalya gibi olacağını düşünmüyorum. Çoğumuzun evini, işini, okulunu virüs dolayısıyla terk etme lüksüne sahip olduğumuzu zannetmiyorum. Ama vakaların hangi şehirden olduğunun açıklanmasının pozitif yanları da var. İnsanlar vakalar ya bizim şehrimizdeyse diye önlemleri olabildiğince yüksek tutmaya çalışıyorlar. Benim açıkçası burada gördüğüm ve bizden en farklı olduğunu düşündüğüm şey kesinlikle maske kullanımı. Güney Kore'de insanlar dışarı çıksalar da neredeyse asla maskesiz çıkmıyorlar. İnsanların yüzde doksanında maske var. Ülkemizde ise hala maske kullanmalı mıyız yoksa gerek yok mu tartışılıyor. Maske kullanmanıza gerek yokla ilgili birçok yazı ve video dolaşıyor. Maske kullanmamıza gerek olmadığını söyleyen insanlar, maskeyi takması gereken kişilerin hastalar ya da hastalarla etkileşim halinde olanlar olduğunu savunuyorlar. Hasta bir kişi maske takmadığında siz maske taksanız dahi sizin takmanızın hiçbir anlamı olmadığını söylüyorlar. Ama mantıken eğer maske hasta olan kişiden virüsün çıkmasını engelliyorsa hasta olmayan bana da girmesini engellemeli. Ayrıca etkileşimde bulunduğunuz insanlar hasta olduğunu farkında olmayabilir. Belirtilerin daha başlarında olunabilir. Hastalık daha kuluçka döneminde olabilir. Bu tarz insanlardan kendimizi korumak için açıkçası ben maske kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim şimdiye kadar burada gözlemlediğim en büyük farklılık kesinlikle maske kullanımı. Güney Kore'nin aldığı bir diğer önlem de dezenfektan. Şahsen ben odamdan yurt kapısına kadar geçtiğim yolda tam tamına üç tane dezenfektanla karşılaşıyorum. Güney Kore'de aklınız gelebilecek her yere, otobüslere, metro duraklarına, okullara, yurt girişlerine, marketlere, her yere dezenfektan koydular. Bu dezenfektanlar iş yerlerine ya da otobüslere ya da metro istasyonlarına devlet tarafından dağıtıldı. Bir diğer uygulama da ateş ölçme. İş yerlerine günde iki kez ateş ölçme zorunluluğu getirildi. Biz de ne zaman yurda girsek her girişimizde buradaki bir sağlık görevlisi ateşimizi ölçüyor. Ayrıca ilk geldiğimiz gün bize bir form verildi ve sabah akşam ateşimizi ölçüp o forma yazmamız istendi. Benim burada maskeden sonra gördüğüm en büyük farklılık marketler. Geldiğimden beri hiçbir zaman herhangi bir marketin ya da kafenin virüsten dolayı kapalı olduğunu görmedim. Evet, çok fazla insan yoktu ama her zaman içinde tek tük, tek tük de olsa insan vardı. Ve insanlar alışverişlerini yapmaya devam ettiler. Hiçbir zaman boş raf görmedim çünkü kimse stok yapmadı anladığım kadarıyla. Bizde ise durum biraz daha tersi.
Esnaflar para kazanmak zorunda oldukları için iş yerlerini açıyorlar. Ama halk evde kalmayı tercih ettiği için alışveriş yapmıyor. Bu da maalesef ki ekonomimize, özellikle küçük iş yerlerini kötü yönde etkiliyor. Benim bu konuyla ilgili söylemek istediğim şey, biliyorum evde kal demek dile çok kolay. Özellikle evde sizden yemek bekleyen çocuklarınız ya da aileniz varsa. Ama insanlar dışarı çıkmadığı sürece, alışveriş yapmadığı sürece kimsenin dükkanını açmasının herhangi bir faydası yok. Çünkü alıcı yok. Aynı şekilde siz dışarıya çıkmaya devam ettiğiniz sürece insanların evden çıkmamasının bir faydası yok. Çünkü hastalığı siz kendi evlerinize maalesef ki taşıyabilirsiniz. Bu süreçten olabildiğince az zararlı ayrılmamız için tek yapmamız gereken bu süreci olabildiğince kısa zamanda atlatmak. Kısa zamanda atlatmak istiyorsak da hepimizin aynı anda evde kalması gerekiyor. Bazıları evde kalıp bazıları normal hayatlarına devam ettiği sürece bu süreç çok daha uzayacak ve uzayacak. Böylece yine en çok zararı ne yazık ki esnaf ve küçük iş yerleri görecek. O yüzden lütfen evde kalalım. Şimdi size benim buraya gelmeden önce aldığım önlemlerden bahsetmek istiyorum. Ben buraya gelmeden önce virüsten korunmanın yolları ile ilgili birçok araştırma yaptım. En çok merak ettiğim şey maskeye gerek olup olmadığıydı. Bu konuyla ilgili çok fazla ve çok farklı fikirler dolanıyor etrafta. Ama dediğim gibi benim gördüğüm Güney Kore'nin bizden en farklı yaptığı tek şey maske kullanımı. O yüzden ben de gelmeden önce maskelerimi almıştım. Bir diğer soru da hangi maskeyi kullanmalıyız? Bildiğiniz gibi bazı maskeler özel filtreli ve normal maskelere göre çok daha pahalı. Bir de tek kullanımlık maskeler var. Ben Dünya Sağlık Örgütü'nün web sitesine girdiğimde cerrahi maske kullanımının virüsten korunmak için yeterli olacağı yazılıyordu. O yüzden ben de cerrahi maske aldım. Görmüş olduğunuz bu cerrahi maskeye gelmeden önce ben iki liraya aldım. Uçağım yirmi beş Şubat'taydı. Yani yirmi beş Şubat'tan birkaç gün önce ben bu maskeyi iki liraya aldım. Sizler için bugünkü fiyatına baktım. Hepsi burada da bugün bu maske dört lira. Fiyatı iki katına çıkmış maalesef ki. Yine buraya gelmeden önce yaptığım bir diğer hazırlık da alkollü dezenfektan almaktı. Görmüş olduğunuz şu küçük yanımda taşınabilir dezenfektanı aldım. Bunu genelde dışarıya çıktığımda ve toplu taşıma kullandığımda kullanıyorum. Bir de yurtta kullanmak için şöyle büyük bir litrelik bir dezenfektan aldım. Ben aldığımda bu dezenfektan otuz beş liraydı. Bugünse aynı dezenfektan hepsi burada da ne yazık ki seksen beş lira. Aldığım bir diğer önlem de antibakteriyel sabun almaktı. Bu virüs çoğu zaman insanlara elleri aracılığıyla bulaşıyor. O yüzden özellikle bu süreçte ellerimizin temizliğine ve hijyenine çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Biz buraya geldiğimizden beri bol bol ılık içecek tüketmeye dikkat ediyoruz. Aynı gripten korunurmuş gibi bu da bir virüs olduğu için gripten korunmak için neler yapıyorsak yine bu virüs için de bunları yapıyoruz. Bol bol ılık içecek tüketiyoruz. Ne olduğu fark etmez. Çay olur, bitki çayı olur. Bol bol su içiyoruz. Bol bol meyve tüketiyoruz ve vitaminlerimizi almaya çalışıyoruz ki burada meyve çok pahalı. Virüsten korunmak için bu şekilde önlemler alıyoruz. Şimdi sizlere son olarak bahsetmek istediğim bir konu var. Bu konuda empati. Ben normalde koronavirüsü videomu bu pazar günü çekmiştim. Videoyu çekmeyi bitirdikten sonra sosyal medyada çok farklı bir manzarayla karşılaştım. Her yerde İstanbul'daki sahil kenarının ne kadar kalabalık olduğu paylaşılıyordu. Fotoğraf karesinde her çeşit insan varken ne hikmetse sadece ve sadece yaşlılar göze batmıştı. Bu gözler bizzat oturduğu kafeden yaşlıların neden dışarıda olduğunu sorgulayan hikayeler atan genç insanlar gördü. Herkes kendini dışarıdaki tek insan türünün yaşlılar olduğunu öyle bir inandırdı ki pazar gününün üstünden çok geçmeden birkaç gün içinde ne yazık ki yaşlılarımıza karşı bazı nefret eylemleriyle karşılaştık. İşin garibi herkes bu saygısızlığa çok şaşırmış gibi gözüküyordu. Sanki iki gün önce yaşlılara nefreti yönlendiren biz değilmişiz gibi herkes bir yaşlının yüzüne zorla maske takan ya da başından aşağı kolonya döken insanların cezalandırılmasını istiyordu. Bu görmüş olduğunuz görüntü Los Angeles Times gazetesinden alınmış bir görüntü. Gördüğünüz gibi yaşlı iki amca virüse rağmen dışarıda go oynamaya devam ediyorlar. Hatta birinde maske dahi yok. Bunu anlamamız gerekiyor ki dünyanın her yerinde yaşlılar aynı durumda. Çoğu yaşlının evinde tek başına kaldığını, eşlerini kaybettiğini, çocuklarının kendi ailelerini kurduğunu, evde bir gün ölürsem de ya kimsenin ruhu duymazsa korkusu yaşadığını lütfen unutmayalım. Virüsün yayılmasından da tek bir grubu sorumlu tutmayalım. Önemli olan hasta olmamak değil, önemli olan hasta yapmamak. Hasta yaptığınız kişi kendiniz de olabilir, çok sevdiğiniz bir insan da olabilir, yolda sadece yanından geçtiğiniz biri de olabilir. Fark etmez. Hasta olmakla hasta yapmak arasında hiçbir fark yok. Yaşlıların bizden tek farkı hasta olma olasılıkları daha yüksek. Virüs kapma olasılığı olarak bir genç ve bir yaşlı arasında herhangi bir fark yok. Yani siz genç olduğunuz için virüs kapabilirsiniz ama hasta olmayabilirsiniz. Bu virüsü başka birine bulaştırdığınızda bizim yaşlı olup virüs kapan insanlardan hiçbir farkımız yok. Hatta daha kötü ki bu insanlar kendi kaptıkları virüsün sonucuyla kendileri karşılaşırken bizler kaptığımız virüsün sonuçlarına başkalarını katlanmak zorunda bırakabiliriz. Toparlamak gerekirse yaklaşık olarak bir aydır bu süreci yaşayan biri olarak benim size vermek istediğim tavsiyem birincisi, lütfen ama lütfen evde kalalım. Hepimiz evde kalalım. Bazıları evde kaldığında, bazıları evde kalmadığında evde kalanların evde kalmalarının hiçbir anlamı yok. O yüzden lütfen hepimiz aynı anda evde kalalım ki bu süreci en kısa sürede atlatalım.
İkincisi, empati yapalım. Virüsün yayılmasını belli bir gruba ya da belli insanlara mal etmeyelim. Çevremizdeki insanlarla ilgilenelim. Etrafımızdaki yaşlıların dışarı çıkmamasını gerçekten istiyorsak gidelim bir ihtiyaçları var mı diye soralım. En önemlisi onlara arkadaşlık edelim ve yalnız bırakmayalım ki parklarda, banklarda, sahillerde yaşlılarla karşılaşmayalım. Eğer illaki dışarı çıkmamız gerekiyorsa lütfen ama lütfen maske takalım. Ellerimizi güzel yıkayalım. Bol bol su tüketelim, meyve tüketelim, ılık içecek tüketelim. Bir de bunlara ek olarak benim tavsiyem. Virüsün ciddiyetini zaten kavramış bir insansanız ve artık haberleri izledikçe daha fazla anksiyete hissetmeye başladıysanız, daha endişeli hissetmeye başladıysanız, daha ölüme yakın hissetmeye başladıysanız lütfen ama lütfen haberleri takip etmeyin. Haber kanalları ya da medya kuruluşları bu tarz dönemlerde sizleri bilgilendirmekten çok olayların magazin ve sansasyonel yönlerine tutunarak olayları olduğundan çok daha büyük göstermeye meyilliler. O yüzden benim size şahsi tavsiyem, eğer gerçekten anksiyete hissetmeye başladıysanız lütfen haberleri takip etmeyin. Burada haberler Korece olmasına ve benim haberleri anlamamama rağmen ben dahi haberlerden sonra çok kötü hissediyordum. Güncel rakamlardan haberdar olmak için sadece Twitter'da Sağlık Bakanı'nın hesabını takip edebilirsiniz mesela. Ama haberlerin sizi bu gibi bir dönemde ekstra ekstra endişeli hissettirmesine izin vermeyin. Olaylara pozitif açıdan bakmaya çalışalım. Şu an okullar eğitimlerine online olarak devam ediyorlar. Yolda gidip gelirken, yurtta yemek sırasında beklerken, kantinde beklerken artık bu tarz vakitler kaybetmiyoruz. Buralarda kaybettiğimiz vakitlere evde her zaman öğrenmek istediğimiz şeyleri yapmakta kullanabiliriz. Her zaman okumak istediğimiz kitapları okuyabiliriz. İzlemek istediğimiz filmleri, dizileri izleyebiliriz. Öğrenmek istediğimiz dilleri öğrenebiliriz. Şu an bu vakitler sadece kendi yönetimimize bırakılmış çok güzel vakitler. Bu süreç eninde sonunda bitecek. Umarım ki bu süreç bittiğinde bu vakti çok güzel değerlendirmiş, sevdikleriyle güzel bir şekilde vakit geçirmiş, izlemek istediği dizileri izlemiş, kendini bulmuş biri olarak bitiririz. Çünkü öteki türlü hayatımızdan belki bir üç ay gidecek. Ama normalde en azından okula doldurduğumuz bu üç ayda şimdi hiçbir şey olmayacak. Öyle. Benim tavsiyelerim sizlere bunlar. Umarım açıklayıcı ve objektif bir video olmuştur. Videonun objektif olması için elimden geleni yaptım. Kendi fikirlerimi olabildiğince katmamaya çalıştım. Sizlere verilerle, grafiklerle, videolarla bilgi sunmaya çalıştım. Çünkü herkesin kendi aklı ve iradesi var. Bu video sonunda sonuca varacak olan sizsiniz, ben değilim. Ama en azından kafanızda bir resim oluşmuştur diye düşünüyorum. O yüzden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.